Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bunu randevu kısmını buraya taşımıştık. Ortak hale getirmiştik. Şimdi bu formu bir kaydettirelim. En son zaten geliştirirken Ajax'a bağlarız ve dolu olmayan saatlere göre bloklamaları falan yaparız ileriye doğru. Şimdilik bunları böyle saatler maatler dursun. Önceliğimiz bunu kaydetmek olsun. Forma geliyorum. Buraya action diyorum. Randevu al olsun. Aynen post olarak. CSRF token'ımızı koyalım. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Randevu al açalım. Randevu al. Randevu randevu. Tamam. Şimdi buraya gelelim. En alta randevu alı bir çalıştıralım. Bakalım geliyor mu? Sayfayı yeniliyorum. Önce randevu al diye koymuşuz da randevu oluşturdum. Dur bakayım. Web PHP randevu post. Aynen bunu koyalım. Randevu post. Gelelim şuradaki forma. Burayı randevu post yapalım. Sayfamızı değiştirelim. Bir deneyelim. Test deneme diye isim olsun. 0505 0000 olsun. Tarihimiz 10 olsun. Postumuz tamam. Name'lerimiz yokmuş. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim. Ad soyadı name olacak. Telefon olacak. Date olacak. Time olacak. Service ID olacak. Team ID olacak. Okey. Şimdi biz modelimizden appointment'ta ne vardı? Bakalım. Name, Team, Service ID. Okey. Bunları foreign key yapalım. Buraya nullable, nullable koyacağız. Sonra case, case. Aynen böyle bunları da ekleyelim. Silinebilir olsun. Tamam mı? Buraya time da koyacağız. Time. Aynen. Bakalım. Bunu bir sıfırlayalım. Tamam. Şimdi gelelim. Testimizi yapalım. Sayfamızı yenileyelim. Test, test olsun. Numarayı seç. Rastgele tarih seç. Saat seç. Tam birini seç. Randevu al diyelim. Hepsi geliyor mu? Gayet güzel geliyor. ID'ler, ID'ler hepsi geliyor. Time 3 geldi. Time biraz sıkıntı. Onu düzeltelim. Şimdi time. Şunları düzelt.
Tamam, şöyle olsun şimdilik. En son zaten şey yapacağız. Şimdi gelelim Page controller'ımıza, buraya artık create kodlarımızı oluşturalım. Buraya validation'ımız koyalım. Tamam, hizmet aynen validation. Bu çok önemli değil aslında. Null team servis hizmet zorunlu olsun mu? Olsun. Required. Tamam, bu zorunlu olsun da şu boş geçilebilir olsun. Yazılarımızı da ekleyelim. Tamam. Şimdi bunları da ekledik. Randevu başarıyla oluşturuldu dedi. Tamam, bunları buraya gönderdik. Burada ekrana basacağız. Nereye basalım? Şunun üstüne session varsa yazdıracak. Şimdi sayfayı bir yenileyek. Test test numara tarih, şöyle seçtiğimizi varsayalım. Bastık diyelim. Date formatı yanlış diyor. Güzel soru. Bakalım. Format date time. Date time olarak yapmışsın. Yapmışım. Date time olarak yaptıysam şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle yapalım, dur. Date yapalım. Şurada unset diyelim. Unset date. Daha şuradan böyle yapacağız da. Unset date. Sonra yeniden date'i koyalım. Daha mantıklı olur. Daha bir deneyelim. Bunu bir kontrol ettireceğim. Emin olamadım. Formattan geçirdi. Tamam. Tamam. Use carbon'u yerleştirdi. Tamam.
Tamam, formatladı. Birleştirdi. Şuna dönüştürdü yani. Tamam. Deneyelim. Time null demiş. Time'ı biz yeni koymuştuk da şuradaki bunu set time, bunu silmesin. Bunu şu an silme. Ne dedi? Time variable. Bir DD basacağım. Time var aslında. String. Niye böyle bir hata verdi? Ha, time'ı şeye koymadık ki. Buraya yerleştirmedik ki. Time'ı yerleştirdik. Şimdi çalışır. Tamam. Status. Biz status kullanmamış mıyız? Kullanmışız. Status default 1 yok mu bunda? Bakayım. Appointment'te. Evet. Bunu tiny integer değil. Statusu otomatik 0 olacak. Şimdi şuraya comment koyalım. 0 beklemede onaylı, o reddedildi olacak. Aynen. Sayfayı yeni, doğru, önce bir şey yapayım. Yeniden bir sıfırlayayım. Sayfamı yeniliyorum. Şimdi bir sayfamızı gelelim. Şunu geri gelelim. Şimdi bir test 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 diyelim. Şunları seçelim. Seçilmedi. Niye seçilmedi? Ha. CSRF token olmadı mı? Test test. Daha bir seçiyorum. Tamam. Randevu başarıyla oluşturuldu dedi. Bakalım appointment'te var mı? Aynen oluşturuldu. Gayet güzel. 10 numara, 10 numara. Tamam. Randevumuzu da oluşturdu. Sadece check session şunu niye böyle yaptı tasarımı? Mesela gel dedim. Success diyelim mesela. Success info info olsun. Info. Tamamdır. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.